Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte spora gittim. Bir günü vloglamak istedim. Şimdi evden çıkacağız. Ben de tam spor çantamı hazırlıyordum. İşte makyajımı yaptım. Makyajımı sabitledim az önce. Sonra orada tek başıma spor yapacağım. Çünkü arkadaşlar neden? Babam benimle spora gelmiyor. Kardeşimle birlikte yüzecek onlar. Ben de işte spor yapacağım. Öyle. Bugün bacak çalışmak istiyorum. Bugün çünkü bacak günüm. O yüzden çok heyecanlıyım. Ama bacak çalıştığım günlerin ertesi günleri o kadar kötü oluyor ki böyle bir yere otururken falan bacağım sızlıyor. Bunu yaşayanlar bilir. Neyse arkadaşlar, şimdi hazırlanıyorum ve çıkacağız. Burada bir koşum var. Burada da ben varım. Kombinim böyle. Üzerime Eskişehir Adax'tan aldığım böyle bir crop giydim. Altımda da siyah normal düz bir eşofman var. Şimdi çıkıyoruz. Kardeşimin tokalarını buldum. Hemen onları taktım. Böyle voleybolcular falan takıyor. Gayet tatlı. Şimdi gerçekten çıkıyoruz artık. Bu arada kulaklığım şarjı yoksa gerçekten ağlarım. Çünkü okula giderken falan da ben kulaklık kullanıyorum. Hep böyle işte sabah giderken full müzik falan dinliyorum ya da dönerken okuldan. O yüzden hiç var mı bilmiyorum yani şarj. İnşallah vardır diye düşünüyorum. Şarjım yoksa bu spor benim için çok sıkıcı geçecek. Şimdi geldik. Soyunma odasına gireceğiz. Sonra da ben spora gideceğim. Onlar da yüzecek. Arkadaşlar anlık olarak çok yoruldum. Biraz dinlenme odasında oturacağım. Şu an tuvalete geldim. Öyle. İşte biraz dinlenme odasında oturduktan sonra geri dönerim diye düşünüyorum spora. Arkadaşlar şimdi dinlenme odasına geldim. Babamla kardeşimle yüzmeyi bitirmişler. Onlar da gelecek şimdi. O yüzden ben akşam tekrar tek başıma gelirim diye düşünüyorum. Gelirim. Büyük ihtimalle videonun devamı varsa gelmişimdir. Öyle. Şimdi duşa falan gireceğim. Duştan sonra görüşürüz.
Hava baya güzel. Ön benim. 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 <laughs> Yapma, kapı çık. Benim, çık üstümden. Çık. Ya şımarma. Beren, çantam yerde kaldı. Çıkar mısın? Arkadaşlar yani. Beren, baba şuna bir şey söyle.
Hadi geç arkaya.
Arkadaşlar, ben yine onu kaptırdım. Babalar arkaya oturur. Günün özlü sözü. Arkadaşlar, biz şimdi eve geldik ve bayağı yoruldum açıkçası bugün ama bu tekrar spora gitmem için engel değil. Zaten çok yakın eve yani. O yüzden tekrar giderim diye düşünüyorum. Tekrar gidersem size video çekeceğim. O yüzden şu anlık görüşürüz. Şu an kulaklığımda müzik var ve umarım sesim anlaşılıyordur. Çünkü ben şu an kendi sesimi duyamıyorum. Şu an otobüs bekliyorum ama daha var galiba gelmesine. Umarım bağırarak konuşmuyorumdur çünkü kendimi duyamıyorum şu an. Hello, ben şimdi geldim. Tuvalete falan gideceğim. Sonra çıkıyoruz. Şimdi duştan falan çıktım. Öyle yani. Babam gelene kadar biraz makyaj yapacağım. Babam alacak. Normalde kendim alacaktım ama babam almak ısrar etti. O yüzden babam bekleyeceğim. O sırada biraz makyaj yapacağım. Arkadaşlar, ben yine eve geldim ve bugünkü videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videolarım devam için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.